Sonarda balık sürülerinin hemen kıyıya yakın bir noktada belirmesiyle beraber balıkçı tekneleri harekete geçti. Ağlar denize bırakıldı. Şimdi toplama vakti.
Sezon başladı bir Eylül'de ama umduğumuz gibi çıkmadı. Ama hamsi olacağına inanıyoruz. Bayağı bir denizde işaretleri güzel. Erken olmasına rağmen hamsi çıkıyor. Yani az olsa da güzel yani. Hamsi olur. E biz de istavritlerle falan zaman geçiriyoruz. Yeni bir palamut düştü. Bakalım inşallah artırır.
Teknenin tayfası hızlıca serilen ağı toplamanın telaşında, bir taraftan da ne kadar balık tuttuklarını merak ediyorlar.
Bağı yarım saattir topluyorum, yarım saat sürer.
Peki ne kadar balık çıkar sence?
İnşallah Allah ne kadar nasip ederse. Yine iki yüz elli üç yüz kasa palamut alabiliriz.
Bunu herkesin duymasını istiyoruz. Dünyanın en zor işi budur. Denizin içinde, havada, yağmurda, karda. Yani ben hava, hava esiyor.
Ortalama olarak günlük dört beş kez av seriyoruz. Bunun yazı, kışı, denizi, soğuğu falan fark etmiyor. Şimdi iki gündür palamut avcılığı var bölgede. Dün güzel bir avcılık yaptık. Bu akşam da yeni ilk ağımızı serdik. Bu meslek rastgele bir meslektir. Ne çıkacağına tam kararlaştıramıyoruz ama iyi bir şey olacağından eminim yani.
Balıkçılar günde birkaç kere ağ serip topluyor ve balıkçıların yüzü ise ağlara takılan balıklarla birlikte gülüyor ama denizde her şey umulduğu gibi olmuyor. Rastgele diyerek serilen ağların birçoğu da boş çıkıyor.